Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k idi. E şimdi bir şekilde de görüyoruz. Tepe noktamız kaç? üçe bir. Bir de ben bu grafikte şunu biliyorum. Bu nokta sıfıra üç noktası. Bunları da yazmam gerekiyor çünkü kullanacağım. Şimdi gördüğümüz üzere bu x ekseni r, bu da y ekseniydi k. Ama k'mız demek f r eşittir k demekti. Demek ki fonksiyonda yerine yazacağım. Y eşittir a çarpı x eksi üçün karesi artı bir kalıbına geldi. Demek ki ben bu grafikte e, ana denklemimi oluşturduktan sonra a'yı bulmam gerekiyor. A'yı nasıl bulurum? İşte burada kullandığım sıfır üç noktasını denklemde yerine yazmam gerekiyor. İlk birleşenimiz x, ikinci birleşenimiz y. Y yerine üç yazıyorum. A çarpı x yerine sıfır yazıyorum. sıfır eksi üçün karesi artı birdir. Başladım çözmeme. Burası eksi üçün karesi artı bir. Buradan ne geldi? dokuz a artı bir. Denklemi çözüyorum. A eşittir iki bölü dokuz geldi. Bunu bulduğumuz buradaki denklemde yerine yazmak zorundayım. Y eşittir iki bölü dokuz çarpı x eksi üçün karesi artı bir. Buradaki denklem çözümünü gerçekleştirerek istenileni bulmuş olacağız. Y eşittir iki bölü dokuz. Şimdi gördüğünüz üzere burada kare açılımı var. Onu da bir hatırlayalım. A eksi B'nin karesi nasıl açılırdı? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde. Yerine yazıyorum. Denklemi düzenliyorum şimdi. Denklemi dağıttım. Pardon. Düzenlemesini yapıyorum şu an. Benden C'yi istiyor. Grafiğe de bakıyoruz. C sabit sayı. Bunun sabit sayısını şöyle ayırırız. dokuz artı yirmi yedi bölü dokuz. Sabit kısmı demek x'li terimin olmayan kısmı demek. Demek ki cevabımız yirmi yedi bölü dokuzdan üç gelir.